Abi Rıza Baba nerede?
Al.
Sizde değil miydi?
Bizdeydi.
İçeride yok.
Burada bir yerlerdedir.
Ben bir arıyorum.
Biz geldiğimizden beri görmedik, değil mi?
Vallahi görmedik.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Patlama sırasında içeride miydi?
Telefonla konuşmaya çıktığını hatırlıyorum ama hayal mi?
Telefonu kapalı. Allah Allah. Rıza Baba telefonu hiç kapatmaz ki.
Dağılıp arıyoruz arkadaşlar.
Tamam hadi. Rıza Baba! Rıza Baba!
Allah kahretsin ya. Yok yok.
Neredesin ya? Neredesin ya? Ali! Gel gel. Bir üst kata çıkalım. Gel.
Neredesin baba?
Sen alt kata bak. Acele et.
Baş üstüne komiserim.
Her kata baktık mı?
Her bir odaya baktık abi. Yok işte yok.
Kafayı yiyeceğim. Nereye gider bu adam?
Kameralara bakalım en iyisi.
Ya nerede saklıyorlar ki?
Önce bir güvenlikçileri bulmak lazım ama.
Herkesi dışarı çıkardık. Nereden bulacağız güvenlikçileri?
Yok açmıyor ya, of.
Tamam kızım, telaş yapma hemen. Bir de Ali'yi ara.
Tabii ya. Ali'yi arayayım doğru.
Ha, Pınar arıyor. Ya bu nereden? Televizyondan mı gördü? Nerede? Ne diyeceğim şimdi?
Açma istersen.
Aç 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 aç. Merakta bırakma insanları, aç.
Efendim Pınar.
Ali? Siz o hastanede misiniz şu an?
Evet, nereden biliyorsun?
Televizyonda gördük. Babam nerede?
Bilmiyorum Pınar, buralarda bir yerlerdedir. Çalışıyoruz Pınar, var mı önemli bir şey?
Sizi merak ettik Ali. Babam niye açmıyor telefonlarını?
Yahu çekmiyordur, ne bileyim.
Çık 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 çık. Çık çekme.
Hadi yürü kardeşim çık ya.
Tamam tamam tamam.
Allah Allah.
Geç. Tamam, anneme de söyle. Telaş etmesin. Tamam.
Allah Allah. Alelacele kapattı.
İşi var demek ki kızım. Baban da oralardaymış işte bak.
Ben bu sesi biliyorum. Başka bir şey oldu anlatmıyor.
Pınar ya. Ben de şimdi huzursuz oldum ya.
Geçiştirmekle iyi yaptın Ali.
Ne diyecektim? Babamı kaybettik bulamıyoruz mu diyecektim.
Çık ulan çık hadi yürü, anlamıyor musun? Çık.
Abi nerede bu adam ya?
Dur, Bulacağız aslanım, yapma ya.